Çok kıymetli muhtarlarımız, biliyorsunuz 2015 yılından itibaren 19 Ekim günü, bu anlamlı gün Türk demokrasisinin mihenk taşlarından bir tanesi olan muhtarlık müessesesini tekrar gündeme getiren ve muhtarlarımızın değerini kat be kat arttıran Cumhurbaşkanımızın takdiri sonucu Muhtarlar Günü olarak kutlanıyor. Muhtarlık, Cumhuriyet tarihi boyunca ülkemizde eşsiz hizmetler sunan, demokrasimizin gelişmesine büyük katkı sağlayan, vatandaşlarımızın kırsaldan merkeze kadar istek ve taleplerinin usulünce ilgili kamu idarelerine ulaştırılmasını sağlayan çok önemli bir fonksiyon ifa etmiştir. Son 20 yılda siz de takdir edersiniz ki Sayın Cumhurbaşkanımızın muhtarlarımıza ve muhtarlık müessesesine vermiş olduğu önem sonucu da birçok değişiklikler gerçekleştirildi. İlk kez bu dönemde biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı'nda Muhtarlık Daire Başkanlığı kuruldu.
Biz beraberiz. Yöneticilerle muhtarlar beraberiz. Urfa'nın problemleri etrafında toplanan, Urfa'nın derdiyle dertlenen büyük bir aileyiz. Ben şuna şahit oldum. Muhtarlarımızın hiçbir zaman kendi dertlerini, kendi problemlerini problem etmediklerini, mahallenin problemini problem ettiklerine şahit oldum. Mahallenin sorunlarını kendilerine dert edindiklerini gördüm. Yine muhtarlarımız bir mahallede sıkıntı varsa en önce koşan kişiler olduklarını gördüm. Temas halinde bulunduğumuz, ziyaret ettiğimiz evlerde sorduğumda ben muhtarıma derdimi anlattım dediklerini gördüm. Bu muhtarlarımız birer kanaat önderi ama birer dert babası aynı zamanda. Ve bizim motivasyon kaynağımız.